Selamlar arkadaşlar. Bugün ilk 8 level speedrun'ı deneyeceğiz. İlk 8 run. İlk 8. Evet, ilk 8'i deniyoruz. İlk 8 diye bir yer varmış. İlk 8'e kadar yapıyorsunuz. İkinci yer. İkinci yer. Adam da mı yapıyor? Yok, o speedrun yapamaz abi. Acaba rekor sayılır mı bilmiyorum. Şu an dördüncü yerdeyim. 8. yere kadar. 8. yere kadar yapabilir miyim? Sıcak çikolatamı içemiyorum. Bundan sonra ilk işim o sıcak çikolatamı içmek olacak. İyi. Hı, tamam. Hadi abi. Aş, aş, Kırabilir miyim lan rekor? Hadi abi. Yedinci yerdeyim. Evet, yedinci yerdeyim şu an. 5 level, 8 level, 16 level, all levels var. 7. yer. 8'den sonra bitiyor. Üzücü yani abi. Ne alaka, ne üzücü, neyse.
Bu oyun 4. sınıftan beri oynadığım için rahat yaparım ben bu run'ı. Evet, son yer. Ölüyordum az kalsın. Evet. 3 dakika 42 saniye. Rekorumu kırdım mı? 8 yere kadar. Hadi lan. Aa, kırdım. Kırdım abi. 3.42 570. 3.42 570. Evet, 183. oldum. Evet, beni 183. yerde bekleyin. Videoyu yükleyeceğim. Başvurumu da yapacağım. Ve beni burada göreceksiniz. Çünkü hiç Türk yok burada. Bakın, Türk yok. Aa, varmış. Az var ama. Ben de dünya rekorumu kırdım. <laughs> Easy.